Başardım. Sonunda eve uyanık gelmeyi başardım.
Bu konuya takıldık mı ne?
Hem de nasıl.
Bunu boş verip önümüze bakalım bence. Pardon ama ben henüz buna hazır değilim.
Acele ediyorum değil mi?
Biraz zamana ihtiyacım var.
Sıkıntılarını benimle paylaşabilirsin.
Sevilen birinin ölüm acısı kolay kolay paylaşılmaz. Bu zor zamanlarımda yanımda olduğun için teşekkür ederim. Gitmem gerek. İyi geceler.
İyi geceler.
Bunu yapmam gerek aşkım. Yapmam gerek. Beraber kurduğumuz düşlerin intikamı alınmalı.
Nasıl halledersen hallet kardeşim. Boşanmıyorum. Kadın kafayı yemiş. Bir boşanacağım diyor, bir vazgeçiyor. Hadi ardından boşanacakmış. Asla boşanmayacağım.
Ama bu öyle istekle falan olmaz. Olay sizin anlattığınız gibi değil.
O kadınla ben evliyim be, sen nereden bileceksin? Tam da benim anlattığım gibi. Kimden yanasın? Sen benim avukatım değil misin?
Tabii, siz benim müşterimsiniz.
Ben de onu söylüyorum. O zaman beni savunacaksın. O kadın ister elli, yüz, iki yüz dava açsın, bu boşanma olmayacak.
Bakın, bu tarz anlaşmazlığın olduğu davalar çok uzun sürer.
O senin işin. Yasanın açığını bul, kurnaz ol, davayı kazan, senin işin.
Nerede kaldın sevgili meslektaşım? Çok ilginç bir davamız var.
Merhaba.
Merhaba.
Benim de bir gönül davam var.
Hay yaşa, benim davam da gönül davası. on iki yıl sonra kadın geliyor sana ve gidiyorum diyor. O zaman gönlüm ne diyor?
Ee, güle güle, yolun açık olsun.
Hayır, ben her şeyi unutup hayata yeniden başlayamam. Devam diyor.
O da iyiymiş.
Aynı fikirde olduğunuza göre neden bu davayı sen üstlenmiyorsun Levent'ciğim?
Yo, ee, bizim bu konularda uzman olan iki arkadaşımız var. Gözde ve Yelda. Sizi onlarla tanıştırayım, davanıza onlar baksın. Gözde, Yelda. Aa, Yelda Hanım bu işlerde uzmanımızdır. İsmet Bey, Yelda Hanım.
Memnun oldum, hoş geldin.
Gözde, gelir misin? Gözdeciğim, boşanma davaları sizin uzmanlık alanınız.
Bizim mi?
Evet. Beyefendinin karısı boşanmak istiyor. Ama müvekkilinizin hiç niyeti yok.
İyi de bundan bize ne?
Gözdeciğim, boşanma davaları sizin uzmanlık alanınız.
İyi, hadi bakalım.
Hadi göreyim sizi. Bu ne zaman geldi?
İkimize de aynı anda yolladılar işte. Nasıl, güzel mi? Şöyle bir hikaye var biliyorsun. Prens ve prenses evlenir. Mutlu sona ulaşırlar.
Bırak sonları da yeni başlangıçlardan bahsedelim. Nasıl? Çok yakışıklı adam değil mi?
Hadi ya. Buralarda ben daha benden yakışıklısını görmedim ki.
Bırak dalga geçmeyi. Çok karizmatik değil mi? Onu söyle bana.
Karizmatik, hoş, yakışıklı, yeni başlangıç. Sen şu şeyden bahsediyorsun değil mi? Yeni dizide başlayan çocuktan. Adı neydi onun?
Ne sinirsin. Serkan'dan bahsediyorum.
Ah, Serkan.
O ne demek şimdi?
Ne demek olduğunu sana söyleyeyim. Onda hoşuma gitmeyen bir şeyler var Nergis. Göreceğiz. Onda hoşuma gitmeyen bir şeyler var.
Onda hoşuma gitmeyen bir şey var ne demek Levent?
Fikrimi sordun, söyledim.
Hoşuna gitmeyen ne? Bunu soruyorum sadece.
Tamam, mahkemede kanıtlarım.
Öyle mi? Bıçağı soktun şimdi de çeviriyor musun Levent?
Ne istiyorsun ben Nergis'ciğim? Tamam, yakışıklı, karizması var. Sana göre ilgi çekecek kadar da etkileyici. Bunlar sana göre. Bana göre ise onda enteresan bir şeyler var.
Ben de onu soruyorum sana, ne o?
Açıklaması yok. Bilmiyorum. Bir duygu sadece işte. O kadar.
Ne o? Kıskanıyor musun?
<laughs> Hay Allah ya. Ben de bu iş neyin nesi diye düşünüyordum. Demek kıskanıyormuşum. Ya bunca yıl yanındayım ama bir türlü beni fark etmedi. Vay be. Adam geliyor demek ki bir bakışta işi hallediyor ha. Merak ediyorum acaba bu adamın benden ne fazlası var?
Ne?
İçimden dünyanın bütün kıskanç aşıkların ruhu çıkacak şimdi.
Hadi be oradan.
Ya şimdi ya da hiç.
Beni sürekli şaşırtıyorsun.
İki dakika da olsa seni görmek istedim. Gitmem gerek.
Dur, bekle. Gitme.
Görüşürüz.